Arkadaşlar, bugün de bir paketlerimi tanıtacağım. Bundan sonraki ileriki versiyonlarda ne kartlarıyla karşılaşacağız bir bakalım. Hadi bakalım. İlk önce Harry Potter'lardan iki tanemiz var. Ee, Top Class Basket Premier League var. One Piece var. Şöyle Star Trade. Evet. Şöyle hızlıca göstermek gerekirse bunların da devamı gelecek arkadaşlar. Videolar çekilecek. Yerkenler çekilecek. İşte arkadaşlar, sizlere çekeceğim bir yıllık versiyon burası olacak. Görüyorsunuz, masanın hepsi dolu. Sizi bekliyorlar. İzlenmenizi ve beğenmenizi bekliyoruz. Lütfen beğenin arkadaşlar. Evet. Bir limonumuz da var. One Piece. Bunlar. Bunlar. Şöyle görüyorsunuz, bir bastırımız var. Hayvan gibi yaptık. Bir bakalım nelerle karşılaşacağız. Avımızda neler çıkacak. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.